İki, bir, oyun.
İlk günümüz, ilk sete çağrılışım, ilk sahnemi çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Umarım her şey yolunda gider. İş arkadaşım avukat. Evet. İş arkadaşım Sarp Korkutan. Allah, bunları nasıl yapacağım?
Sizi daha böyle samimi, tatlı tatlı, abuk subuk bir şey heyecanlanıp fikrini söyleme olayı falan böyle onu heyecanlandırır.
Samimi görsün tabii. Aha. Aha, aha.
Yes, hazır olsunlar. Şimdi oyunun amacı şey, gülmemeye çalışmak birisi kötü söylerken.
En olmadık insana gidip. Düşüyordum ya lan. Elo? Bozuk mu cesaret mi? Hala konuşmaya çalışıyorum.
Şöyle.
Beni niye uyandırdınız? Çok özür dilerim. İnanın benim de hiç haberim yok. Sakın bunları kayda almayın. On.
Dokuz. Hayır, herkes aynı anda.
Bu saatsiz oynayamıyorum bakın. Dizide görmediyseniz burada görün. Şimdi evinize gidin.
Sırtına vura vura. Koşa koşa gidiyor.
Size kolay gelsin.
Ela'cığım ömür boyu mutluluklar diliyorum ama bu
Yani ilk bir yaklaştı ve etrafınızda dönmeye başladı.
Herkesin eline sağlık. Paydos.